Selamünaleyküm arkadaşlar. 9. sınıf Arapça ders kitabının 84. sayfasından devam ediyoruz. İstemi' ilel ibarat, tabirleri dinle demiş. Ve aidha, ve tekrarla. Thümme ikra'ha, daha sonra onları oku. Ve tehaddes anha ma'al asdikaik, arkadaşlarına beraber onun hakkında konuş demiş. Evet, burada işaret isimleri var arkadaşlar. İşaret yani bu dediğimiz şeydir. Biz Arapçada bu derken haza tabirini kullanıyoruz demiştik daha önce. Haza bu demek. Beyt ev demektir. Y eklediğimizde, isim olan kelimelere y eklediğimizde benim anlamını vermiş oluruz. Yani haza beyti, bu evimdir şeklinde demiş oluruz. Veya senin evindir demek istediğimde haza beytu ke, sonuna ke ekliyorduk arkadaşlar. İsmi, ismuke gibi hatırlayın orayı. İsmi benim ismim. İsmuke senin ismin. Beyti benim evim. Beytuke senin evin. Haza beytuke, bu senin evindir. Haza beytuki, bu senin evindir. Bu da kadına söylerken muhatap konuşulan kişi kadın ise, yani senin dediğimiz kişi kadın ise beytuki diyoruz. Erkek ise beytuke diyorduk. Kadına ismin nedir diye sorarken ma ismuki diyorduk hatırlıyorsanız. Haza beytuhu, bu onun evidir. Onun dediğimiz kişi erkek ise, müzekker ise beytuhu diyoruz. Eğer kadın ise beytuha diyoruz. Haza beytuhu, bu onun evidir. Haza beytuha, bu onun evidir. Bu da kadın için. Beytuhu erkek için, beytuha kadın için. Evet, burada rattib el kelimat, kelimeleri düzenle demiş elati aşağıdaki. Litekune cümelen mufideten, faydalı cümleler olması için demiş. Evet, sırasıyla numara verdim arkadaşlar. Hemen okuyalım. Fi ile başlıyoruz. Fil matbah, mutfakta var. Ne var? Thellacetun, buzdolabı, ve furnun ve fırın, ve gassaletun ve bulaşık makinesi var. Fırın, mutfakta buzdolabı, fırın ve bulaşık makinesi var. Burayı 5 de yapabilirsiniz. Burayı da 4 yapabilirsiniz. İkisinin yerini değiştirebilirsiniz. Fark etmez. Çünkü mana aynı olur. Cümle ikisi de doğru olur. Ama başlangıçta fil matbah şeklinde olmak zorundadır. Fil matbah thellacetun. Buraya kadar zorunlu olmak zorunda, düzgün olması gerekiyor. Çünkü fil matbah mutfakta var. Thellacetun buzdolabı var. İşte daha sonra ne var? Ve furnun fırın var. Veya ve gassaletun çamaşır makinesi var şeklinde söyleyebilirsiniz.
Evet, ikincisinde el-imare apartman, garibetun yakındır. Min neye yakınsa onu min ile söylüyorduk hatırlıyorsanız. Min mahattatil metro, metro istasyonuna yakındır. Cümle sırasıyla bu şekilde olması gerekiyor. El-imare garibetun min mahattatil metro. Evet, üçüncüsüne geçiyoruz. Fil hammam banyoda var. Ne var? Mir'atun ayna var. Ve mehselun lavabo ve gassaletul melabis bulaşık makinesi, çamaşır makinesi var. Melabis elbiseler demekti. Gassale kelimesi ise yıkayan anlamına geliyor. Gassaletul melabis dediğimizde çamaşır makinesi. Evet, el guref odalar mefruşetun döşenmiştir. Bil esas mobilya ile döşenmiştir. Bu sırasıyla bu şekilde olacak. Evet, ekmil el faragat el ati aşağıdaki boşlukları doldur demiş. Kema fil emsile örneklerde olduğu gibi demiş. Evet, burada Y harfi var. Burada K var. Benim demek istediğimizde arkadaşlar isim olan bir kelimenin sonuna Y eklediğimde benim anlamını vermiş olurum. K harfi eklediğimde senin anlamını vermiş olurum. Ki bu da erkek için. K erkek için. Ki eklediğimde ise senin anlamını vermiş olurum. Bu kadın için olur. Onun demek istediğimde eğer erkekse, onun dediğim kişi erkek ise hu ekliyorum sonuna. Eğer kadın ise ha ekliyorum arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Gurfetun oda demiş. Normal oda demek bu. İsim bir kelime mi? Evet, isim bir kelimedir. Yani isim derken fiil olmasın diyorum. Hani fiile bu kural uygulanmaz. Mesela ketebe yazdı demek. Ketebi diyemem. Ketebuke falan diyemem. O yanlış olur. Burada isim olan kelimelerin sonuna eklediğimizde bu zamirleri bitişik zamirler diyoruz bunlara. Bitişik zamirler diye geçiyor bunlar. Evet. <clears throat> Gurfeti diyoruz. Benim odam demem için ne diyeceğim? Sonuna y ekleyeceğim. Gurfeti benim odam. Senin odan demem için gurfetuke senin odan erkek için. Gurfetuki senin odan kadın için. Gurfetuhu onun odası erkek için. Gurfetuha onun odası kadın için. Burada dulap kelimesi var. Yani dolap demek. Dolabım demek istiyorum. Dulabi diyorum. Sonuna y ekliyorum arkadaşlar. Burada vav harfini unutmuşuz. Şurada hemen Şu şekilde yazalım. Du la bi şeklinde olacak. Orada vav harfi olması gerekiyor. Evet, dulabi yani kelimenin aynısını yazıyorsunuz. Sonra sadece y ekliyoruz arkadaşlar yani. Veya k ekliyoruz, ki ekliyoruz, hu ekliyoruz, ha ekliyoruz. Dulabuke senin dolabın. Dulabuki senin dolabın kadın için. Dulabuhu onun dolabı erkek için. Dulabuha onun dolabı kadın için. Serir yatak demek. Seriri benim yatağım. Seriruke senin yatağın. Seriruki senin yatağın kadın için. Seriruhu onun yatağı erkek için. Seriruha onun yatağı kadın için. Kitap kelimesi var. Kitabun kitap demek. Kitabi benim kitabım. Kitabuke senin kitabın. Kitabuki senin kitabın kadın için. Kitabuhu onun kitabı. Kitabuha onun kitabı kadın için. Beytun ev. Beyti evim demek. Beytuke senin evin erkek için. Beytuki senin evin kadın için. Beytuhu onun evi erkek için. Beytuha onun evi kadın için. Kalemun kalem. Kalemi benim kalemim. Kalemuke senin kalemin erkek için. Kalemuki senin kalemin kadın için. Kalemuhu onun kalemi erkek için. Kalemuha onun kalemi demek kadın için olacak bu. Evet, bu önemli güzel bir alıştırmaydı arkadaşlar. Tekrar edin bunu. İstemiye ilel ibarat tabirleri dinle demiş. Ve aidha ve tekrarla. Sümme te'emel maaniha daha sonra anlamlarını düşün demiş. Evet, burada iki yatak var. Burada iki ev var burada da. Hazani demiş arkadaşlar. Şu ana kadar biz ne gördük? Haza ve hazihi gördük arkadaşlar. Haza bu demekti erkekler için. Hazihi ise bu demekti kadınlar için. Şimdi bu iki tane ifade etmek istiyorum. Mesela bu ikisi yataktır demek istiyorum. İkil kullanacağım. İkiller konusunda arkadaşlar bu ikisi derken müzekkerlerde hazani diyorum. Müenneslerde hatani diyorum. Ne demek? Yani müzekker olan bir kelimeye bu ikisi derken hazani diyeceğim. Müzekker olduğunu nereden biliyorduk? Kelimenin sonuna bakacaktık. Kapalı T varsa müennes, kapalı T yoksa müzekker diyorduk. Şimdilik bu şekilde bileceğiz. Hatani eğer bu ikisi dediğim şey müennes ise hatani diyorduk. Evet, burada örneğimize bakalım. Hazani serirani demiş. Bu ikisi yataktır demiş. Ya da bu ikisi yatak. Bu ikisi yataktır. Hazani beytani. Bu ikisi evdir.
Yine burada da müennesler var. Tabi burası müzekkerler arkadaşlar. Müzekkere örnek. Burası da müenneslere örnek vermiş. Hatani saatani. Bu ikisi saattir. Hatani taviletani. Bu ikisi masadır demiş arkadaşlar. Birazdan örnekleri çoğaltacağız. İstemeyel ibarat, tabirleri dinle ve aitha ve tekrarla. Sümme teemmel maaniha, daha sonra anlamlarını düşün demiş. Evet, burada da zamirlerin ikil hallerini vermiş arkadaşlar. Zamirlerin ikili. Ne demek bu? Az önce gördüğümüz ikildi. Evet, ama bu işaret ismiydi arkadaşlar. Yani bu dediğimiz işaret ismidir. Haza ve hazihi, onun yerine hazani ve hatani ikil kullanıyoruz. O ikisi veya siz ikiniz demek istediğimde bu sefer ne diyorum? Zamirlerde, bunlar da zamir oluyor. Zamirlerde huma, o ikisi, hem erkek hem kadın ikisi de huma kullanılır arkadaşlar. Burada ortaktır. O iki, huma talibani. O ikisi öğrencidir. Tabi erkek öğrenci. Nereden biliyoruz? Talibani, sonunda kapalı T yok. Huma talibetani. O ikisi kız öğrencidir. Entuma talibani. Siz ikiniz öğrencisiniz. Entuma talibetani. Siz ikiniz öğrencisiniz. Yine siz ikiniz derken entuma hem erkeklerde, entuma hem kadınlarda aynı arkadaşlar. Yani o ikisi derken kadın ve erkek ikisine de huma diyorum. Siz ikiniz demek istediğimde kadın erkek yine entuma kullanıyorum arkadaşlar. Evet, bir de nahnu var arkadaşlar. Bu da biz demek. Nahnu biz demek. İki ve yukarısı olduğunda biz zamirini kullanabiliriz. Biz iki öğrenciyiz demek istediğimizde nahnu talibani, biz iki öğrenciyiz. Kadınlarda da aynı, yine kadın da bunu söylerken biz derken o da nahnu diyecek arkadaşlar. Nahnu talibetani, biz iki öğrenciyiz demiş. Ya da biz ikimiz öğrenciyiz şeklinde de tercüme edebilirsiniz arkadaşlar. İmla'il feragatil atiye, aşağıdaki boşlukları doldur demiş. Bima beynel kavseyni, parantez içerisindekilerle. Kema fil misal, örnekte olduğu gibi. Sümme ikra'il cümele, cümleleri oku demiş daha sonra. Evet, burada hazani var. Burada da hatani var. Hazani bu ikisi müzekkerler için.
Hangisine hadani, hangisine hatani diyeceğimizi bilebilmemiz için arkadaşlar işaret ettiğimiz kelimeyi bilmemiz lazım. Yani burada nokta nokta demiş. Beytani, iki ev anlamına geliyor beyt. Bunun tekil hali nasıldı? Beytun şeklinde. Beytun diyorduk. Sonunda kapalı T var mı? Yani şöyle bir T ya da şöyle bir T var mı? Yok. O zaman bu müzekkerdir arkadaşlar. Burada da mesela kalemun. Kalem kelimesi yine aynı şekilde. Veya burada valid kelimesi yine sonunda kapalı T yok. Ama sol tarafta baktığımızda bunun tekil hali nedir? Gurfetani iki oda demek. Bunun tekil hali şu şekildedir. Gurfetun sonunda kapalı T var. O zaman bu müennestir arkadaşlar. Dolayısıyla müennes olduğunda hatani diyeceğiz. Bu ikisi demek istediğimizde. Müzekker olduğunda da hazani diyeceğiz arkadaşlar. Hazani beytani. Bu ikisi evdir. Hatani gurfetani. Bu ikisi odadır demiş oluruz. Hazani kalemani. Bu ikisi kalemdir. Bakın müzekker olduğu için kalem. Hazani diyoruz. Hatani taviletani. Taviletun masa demek. Taviletani iki masa. Hatani taviletani. Bu ikisi masadır demiş oluruz. Hazani validani. Bu ikisi babadır. Hatani talibetani. Bu ikisi kız öğrencidir. Hazani kitabani. Bu ikisi kitaptır. Hatani sadikatani. Bu ikisi kız arkadaştır demiş. Evet, bunlar bu şekilde olacak. Sayfa 88'e geçtik. Sid, bul, yakala anlamına geliyor. Sağda fiiline geliyor. Sidil kelimat, kelimeleri yakala. Minel kaime listeden el ati aşağıdaki kema fil misal örnekte olduğu gibi. Burada gurfetun nevm yatak odası demek. Kelimeyi hemen şurada vermiş zaten. Gurfetun nevm şeklinde. Bunları bu şekilde yaptım arkadaşlar. Cevapları şu şekilde siz de yapabilirsiniz eğer hocanız istiyorsa, öğretmeniniz istiyorsa. Ben burada kelimelerin anlamlarını verip geçeyim. Evet, gurfetun nevm yatak odası, mektebe kütüphane demek, serir yatak, tilfaz televizyon, gassale, gassale burada kastettiği şey çamaşır makinesi arkadaşlar. Gassaletul melabis kastediyor bu. Gurfetul culus oturma odası, matbah mutfak demek, dulab dolap demek, kursi sandalye, hammam banyo, saatun saat, taviletun masa, mir'atun ayna, furnun fırın, selletun sepet, eriketun koltuk, mağsel lavabo şeklinde kullanılır. Bunları cevap olarak bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, devam ediyorum. Uktub rakamel ibare. Kelimenin rakamını yaz demiş. Fi sureti sahiha, doğru fotoğrafta. Kema fil misal, örnekte olduğu gibi doğru fotoğraftaki kelimenin rakamını yaz demiş. Evet, burada her bir kelimenin başına bir sayı koymuş. Aşağıda da fotoğrafların başına bir sayı koymuş. Biz bunları yerleştireceğiz. <clears throat> Gurfetun nevm, yatak odası. Hemen şurada arkadaşlar. Gurfetun nevm. Mirhat tuvalet demekti. O da hemen şurada. Gurfetul atfal çocuk odası. O da şurada. Gurfetul culus oturma odası. O da hemen şurada arkadaşlar. 4 numara. Hammam banyo demekti. Büyük ihtimalle burasıdır arkadaşlar. Tam yansıtmamış olsa da başka kelime kalmıyor. Başka fotoğraf kalmıyor çünkü. Hammam banyo da burası oluyor. Şurfetun balkon demekti. O da zaten burası. Matbah mutfak demekti arkadaşlar. O da hemen burası 7 numara. Maksel lavabo. O da 8 numara. Hemen burada. Burada sayı olarak arkadaşlar 2 ile 6, 7 ile 8. Karıştırmayın. 2 sağdan başlıyor şöyle. 6 ise soldan başlıyor. Soldan başlayıp şu şekilde oluyor. 7 sayısı ise V şeklinde şöyle. 8 sayısı ise ters V şeklinde oluyor. Evet. Sanırım dersimiz burada bitti. Sayfa 89'a geldik. Hatta 90'a geldik arkadaşlar. 89'u bitirdik. Bir sonraki dersimizde Ed-Dersu Thani dediğimiz ikinci dersimiz Efradul Üsre, aile fertleri. Bu dersimiz arkadaşlar ikinci dönem müfredata göre ikinci dönem göreceğimiz konulardır arkadaşlar. Yani sınava kadar buraya kadar sorumlusunuz sınav için arkadaşlar. Yani sayfa 89'a kadar sorumlusunuz. Yani hocanız sayfa 90, 90, 90 ve 90'dan sonrasını sizi bu sayfalardan sorumlu tutamazlar arkadaşlar. Sınavlarda da başarılar diliyorum sizlere. Sayfa 89'a kadar sorumlusunuz. Dolayısıyla birinci dönemin konularını da bitirmiş olduk hayırlısıyla. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.